Alkış kızlarımıza. Kız niye önce bitirdiniz? Biraz çabuk bitmedi mi? Nerelisin?
Malatya.
Malatya. Sen?
Sinop.
Sinop.
Samsun.
Samsun.
Giresun.
Giresun. Bir tane bir Rizeli yok mu içinizde? Oy başıma gelenler. <laughs> Ama çok güzel oynadınız. Teşekkür ederiz. Bu güzel ee, gösteri için Rize Folklor ekibine çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Kızlarımızı şöyle alalım. Ondan sonra birazdan inşallah yeni bir gösteriyle yine kızlarımızı alacağız. Şimdi az önce o çay topladığım yerden, çay elinden misafirlerimiz var. Yarısı şu anda mutfakta ablalarım ve az önce çay toplarken bahsetmiştim. Büst gibi duruyor diye Abdülmalik. Abdülmalik'e bakar mısın? Abdülmalik bir gelsen Allah aşkına bir gel. Ya büst gibi durmuyor mu Allah aşkına? Sanki müzeden çıkarmışlar bin beş yüz yıl önce girmiş oraya bin beş yüz yıl sonra çıkmış gibi. Abdülmalik böyle bir şey yok.
Böyle bir sakal, böyle bir bıyık, böyle bir kıyafet.
Teşekkürler. Estağfurullah.
Şimdi üzerindeki kıyafet ne kıyafeti bu?
Üzerimdeki kıyafet e, Arsovas Deresi olarak bilinen Aşıklar Deresi'nin e, yöresel kıyafeti, bin sekiz yüzlerin ikinci yarısı diyebiliriz kıyafetim.
Has Rizelisin değil mi?
Has Rizeliyiz.
Hiç yani ne bileyim hiç Rizelilere hiç şey yapmıyor ya. Çok Rizeli gördüm ama senin gibi büst gibi görmedim be Abdülmalik. <laughs> Kızlarımızı çağıralım mı?
Tabii.
Kimler geliyor?
E, Beyhan hocamız, Bilgi hocamız, Elif, Ceyda hocamız.
O zaman onları şöyle tulum ile beraber tulumla çağıralım. Çayelili kadınlarımız geliyor efendim. Hepsi bir şey getirmiş ya. Reyhan ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk Alişan.
Direkt çaydan geliyorsun galiba.
Direkt çaydan geldim. Ee, topladığımız çaylarımızı getirdim.
Bakayım sepette ne kadar var? Ha, iyi toplaması.
Evet, üçüncü çayımız başladı şimdi.
Üçüncü çay başladı.
Başladı, evet, topladık.
Niye benim haberim yok?
Ee, ikinci sunumu sizinle kapatmıştık. Üç, getirdik.
Yömyemi de almadım senden. Ha, getirdin mi?
<laughs> Getirdik şimdi. Yemeğinin yerine size farklı şeyler, yani çayımızın e, kuruttuk, demlemeye geldik.
Tamam, çay demleyeceğiz az sonra. Şimdi şunlardan bize bir bahset önce.
Ee, bu bizim çay makasımız.
Hı.
Ee, normalde çaylıklarımızda bu,
Tut bakayım şunu. İşte bunlarla topluyoruz çayları. Şöyle.
çaylarımızı bunlarla topluyoruz.
Şöyle, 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 şöyle.
Bundan önce orakla toplanıyordu. Şu anda bunlarla toplanıyor.
Ee, ne kadar çabuk doldurursan ve o otlardan, o şeylerden.
Sen, tabii otları temizliyorsun. Ee, normal kaliteli çay olması için ot olmayacak. Yabancı bir madde olmayacak içinde ot olarak. Onu, e, günde iki yüz elli üç yüz, yani toplayan beş yüzü de buluyor.
Günde kaç kilo topluyorsun böyle?
Yani ben o kadar topluyorum, evet.
beş yüz kilo bir kadın. Bir kadın.
Tabii ki profesyonel olan toplayıcılarımız var. Yani ben toplayamam beş yüz kiloyu ama toplayan arkadaşlarımız var.
Üç, yani üç yüz ile dört yüz kilo arası normal diyorsun.
beş yüze çıkan tabii normal.
beş yüz kilo güzel.
Yani iki yüz elli saymayız kilodan.
Ey maşallah.
Çok nadir yani. O iki yüz elli erkekler bizim e, çay, toplanan çayları, sepetlerimizi, hurçlarımızı taşıyorlar.
Erkekler ne yapıyor sırada?
Alım yeri, onlar da topluyor ama e, toplamaktan ziyade bizde taşıma sorun.
Niye erkekler toplamıyor bunları?
Hani alım yerine götürüp satması, fabrikaya götürmemiz. Bunlar erkek gücü daha e, gerektiği için. Ama gerektiği yerde erkeklerimiz yanımızdadır.
Ha.
Erkeklerimiz yani sağ kolumuz.
Ha, erkeklere de laf yok.
Yani tabii ki yok.
Peki.
Çünkü lafa, laf söylersek bir daha gelmezler.
Sizi tanıyalım. <laughs>
<laughs> Kalır bize.
Sizi tanıyalım.
İşte Bilge Nurgüngör, işte Çaçava, Çaçava, Çaçava'da birlikteydik.
Heh. Sen ne getirdin bana?
Şimdi e, çay toplayacaksınız bundan sonra herhalde. Fide getirdim.
Bu çay fidemiz değil mi?
Çay fidemiz.
Ben bunu şimdi götürsem evime, evimin bahçesine eksem çay olur mu?
Tabii.
Seneye. Yemin et.
Tabii ki. Tepe, tepe çay olur mesela. Filiz çaylarını üretebilirsin. Şu tepelerden filizler çıkacak.
Hı hı.
Onlardan e, taze taze.
Bunu ben Instagram'da paylaştım.
Tepe çay.
Bu nedir diye bakayım çay e, diyebilecekler mi? Kim bilecek çay olduğunu bilmiyorum. Hani ben artık anlıyorum tabii çay olduğunu ama bunun çay olduğunu çok fazla tanımazlar.
Bundan sonra tanıyacaklar.
İyi bakalım. Sen kaç kilo topladın bu sene?
Bu sene çok güzel topladım. Hatta taşıyamıyorum, sadece topluyorum.
Güzel miydi? He, topluyorum.
Toplamada varım. E, taşımada
İyi midir? En iyi toplama benim midir? İyi midir bu toplama?
İyidir iyi.
İyi.
rekor bende.
Rekor bilgi, bilgi hocamızda.
Güzel. Peki.
E, bunu size hediye ediyoruz.
Efendim Abdülmalik.
dört yüz kilo topluyor.
Yemin et. dört yüz kilo.
Gerçekten, gerçekten yani.
E, işte onun için hem e, çay fidesi getirdik hem de çay yömiyesini alıştırmaya sizleri.
Saat kaçta başlıyorsunuz mesela?
<laughs> ekip ekip yet, ek, e, sabah altıda evden çıkarız, akşam beşe kadar.
Çay, çay toplamaya kaçta başlıyorsun?
Öğlende bir, bir, bir buçuk saat yemek e, zamanımız var.
En güzel zaman o. Benim en sevdiğim zaman o.
He, işte, işte zaten dünyada en güzel şey var. En güzel iki şey var. Biri yemek yemek, diğeri uyumak.
<laughs> Bak ne dedi ya? <laughs> Biri yemek ye, kilo yemek peki. Bir de mısır getirler. Ceyda. Teşekkür ederim Ceyda ablacığım.
Teşekkür ederim, rica ederim. Bahçeden taze taze topladık. İster suda pişirip e, haşlanarak süt mısır, haşlanarak koliva denir bizim orada.
Süt mısır.
İster közde pişirilir.
Teşekkür ederiz.
Tercihe bağlı.
Teşekkür ederiz. Sen ne getirdin Elif? Sen de çay fidesi. Peki Elif konuşmuyor. Sen hiç çay topluyor mu kız?
Evet ama zorla.
Sen... Niye?
Ben istemiyorum toplamak.
İstemiyor mu bu? Bu kimin kız? Annesi burada mı bunun?
Annesi burada.
Annesi gel buraya.
Annesi mutfakta.
Gel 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 gel. Niye zorla?
Çok zor çünkü.
Zor olur mu kız? Ö- öğrenince kolay. Tık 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 makasla.
Kaç kere topladınız siz?
Ben mi?
Aha.
Ben her sene üç kere topluyorum.
Hmm.
<laughs>
Yeni gençleri alıştırıyoruz.
Annesi. Niye bu zorla bu?
Ve çocuklukta yukarı topladığı için artık sevmiyor çay toplamayı.
Ha bunu, bunu bir türlü alıştıramadık ha.
Yani çay toplayabiliyor aslında, sevmiyor toplamayı. <laughs> Evet.
Sevmiyor. Sen, sen kaç kilo topluyorsun?
Ben de dört yüz kilo toplarım.
dört yüz. dört yüz kilo topluyormuş.
Hı hı.
Sen de bir dört kilo beş kilo topla bari.
Topluyorum.
<laughs> Aferin sana. Şimdi ne yapacağız? Önce mutfağa mı gidelim yoksa şu Rize'den getirdiğiniz şeyleri önce bir tanıyalım mı? Ha bir dakika, önce bir şu kıyafetlere bir girelim ya. Mesela Ceyda ablamın kıyafeti, senin kıyafetin, diğer ablamızın kıyafeti. Hepsi değişik değişik kıyafetler. Mesela senin kıyafetinden biraz bahset bize.
Evet, Malik hocamız daha, da- o daha ayrıntılı
Malik hocam, Malik gel. Buyur gel.
Şöyle geçeyim.
bilgileri.
Malik.
Ee,
Mısır'ı alayım ben.
Tamam.
Ceyda Hocam Hemşin bölgesinin eski kıyafetini daha çok tanıtıyor. Üzerinde e, yine puşisi, şar olarak geçiyor, şifon olarak geçiyor. Eski dönemde e, bu şifonlar böyle renkli olarak da kullanılıyordu. Daha sonra e, Beyhan Hocam'daki gibi siyah şifonlar günümüzde tercih ediliyor. Bunlar bekarbaşı veyahut farklı ailelerin bağladığı e, baş bağlama şekilleri.
Ama bize bir şey diyeceğim. Kendi şeyinle konuş, şivenle konuş. Ha, kendi kendi şivenle, kendi şivenle konuş.
Hemşin ağzıyla mı anlatıyor? <laughs> Şimdi birden de olmuyor ki.
Hadi <laughs> konuş konuş. Sen sanki Beyhan hocam sanki Rize'deyiz şu anda.
Beyhan Hocam sen de gel.
Öyle öyle kendi şiveniz.
Şimdi
Şar ile şifonu, fermanesi, interesi.
Ha ha. Ha.
Peştemali, bel bağı, tank diye geçiyor bu. Ee, hocam dönersen bu fermanenin arka etekleri bu şekilde bağlanılıyor. Üzerine pul işleniliyor. Bunlara titriba deniliyor. Puleva veya titriba deniliyor.
Bu bir günlük bir kıyafet mi?
Bu günlük bir kıyafet.
Günlük kıyafet.
Günlük giyinirken bunu giyiyorlar. Daha ağırları, daha böyle kutlu kumaşlı, ipekli olanları düğünlerde, bayramlarda, öyle özel günlerde giyiniliyor.
Ablamın kıyafeti.
Sahil kesiminin e, horum olarak anılan.
Gel Bilge abla gel.
<laughs> Bilge hocam böyle gel.
Gel şöyle.
Bırakayım mı?
Zeynep hocamla beraber aslında şey yapalım. Bu e,
Bilge ablam şu an sahil kesiminin kıyafeti.
sahil kesimin kıyafeti, kara peştemal olarak geçen kıyafet.
Beyan abla şöyle geçersene.
E, bu kumaş çeşan, çarşıbaşı çeşanı bize geçmeden önce bunu kullanırdı kadınlarımız. Bizim kadınlarımızın örtüsü buydu. Hatta tamamen peçe olarak da sarardılar, yüzlerini kapatırdılar, öyle iş yapardılar.
Peki e, Anadolu'da gezdiğim yerlerde gördüğüm şey şu. Mesela buradaki renklere göre veya bunun kumaşına göre evli olduğu, ne bileyim bekar olduğu veya işte eşinin öldüğü falan bunlar hep şey oldu.
Evli ve bekar oldu. Zengin veya fakir oldu. Kesinlikle.
Sizde de var mı öyle bir şey?
Evet, e, bu ipekli peştemal, bunu daha çok zenginler kullanır.
Oy başıma gelen.
E tabi liraları. <laughs>
Sen, sen de bir bomba oldu belliydi zaten sende.
Evet, dört yüz kilo çay toplamak kolay mı? <laughs>
Bunu daha çok zenginler ipekli peştemali kullanırdılar ve evin e, büyük kadınları kullanırdılar.
Bu ayda <laughs> yedi ton çay topluyor. <laughs> Tabii zengin olacak.
Günlük iki bin lira.
Değil mi?
Altınlar maltınlar. Ha güzel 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 güzel. Bu renkler şey renkleri yani.
Yine bunlar klasik renkler.
Durumu iyi.
E, turuncunun tonları kullanılır. Bekarlar veya durumu daha fakir olanlar fukaralık diye bilinen. <laughs> Ona hemen değineyim.
Bakır.
Bu e, Ceyda hocamızın imalatı bakır.
Ha bu başka bir şey. Bunun şeyle alakası yok.
Evet. Onu daha sonra tekrar anlatacağım.
Ayakta yine çarıklar.
Yine çoraplar, lastikleri, e, bel bağları, üç mitar dediğimiz bağlar.
Ha.
Çayeli'nde ve Rize yöresinde daha farklı dokunur, Trabzon'da daha farklı dokunur.
Kesede ne var?
Telefon var şu anda.
Kesede telefon var peki.
<laughs> Kuşağını kendisi dokumuştur, onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Güzel.
Hocamız sağ olsun. E,
Bak hiçbir renk birbirine benzemiyor. Üç, üç kıyafetteki renkler de hepsi böyle farklı farklı.
hepsi farklı. Bir de şöyle, yörede sıcak tonları çarpıştırmak diye bir üslup var. Soğuk tonlar genelde yaşlılar ve dul kadınların tercih ettiği. Günlük hayatta herkes renkli giyiyor.
Bir de Beyan ablayı şöyle bir tanıtalım.
Beyan hocamı tanıtalım. Beyan hocam da yine Hemşin bölgesinin
Evet.
Yüksek kesimde.
e, yüksek kesimlerinin e, daha günümüze yakın bir e, kıyafeti.
Abi yüksek kesimler daha ince. Orada diyorsun yazlık kesimler. Kadın <laughs> sıcaktan kızamık geçirecek.
Ama bu da merziye çıkıyor, o da yaylaya çıkıyor.
He, yerler çıktı.
Şimdi eskiden
Yaylaya tabii ki.
Anladım.
sahillerde çok durulmuyordu. Yazları yüksek yukarılara göçülüyordu. Yine sıkman dediğimiz yele, cepkeni, yeleği, şar dediğimiz puşisi, şifonu.
Şu nedir şu?
Bunlar bizde nazarlık olarak daha çok kullanılıyor.
Ha.
Ee, nazar boncuğu yerine deniz kabukları veyahut renkli nazarlıklar, lefçalar ve kancalı iğneler kullanılır.
Çok kokneli. Mesela
E, renklerle nazarın kırılması öngörülür. Yine kokneci önlük olarak e, kuşağı, Lahor kuşağı, lastiği, interesi.
çok nesnemiz, temizlik için.
Şeyler çok güzel, patikler çok güzel.
Çorapları talikli veya pullu çorap olarak geçilir.
Hayır ama hepsi çok güzel ama.
Ee,
Evet.
Yani <laughs> ben dağlıyım.
Sen sus, sen zenginsin, sen otur yerine.
Ben dağları tutuyorum.
bu çoraplar e, işleme yönünden daha zordur, ağır, ağır bir yapılışı vardır. Çorap işlenirken üzerindeki iplik üzerine sarılarak yapılmakta.
Ha.
Zeynep hocam sağ olsun o konuda mahir olduğu için çoraplarımız elinden
Helal olsun. Bu
Çoraplarımız
çıkmadı.
kızımız, bu kızımız.
O
Gel buraya gel. Bu. Gel bakayım.
Elif.
dedim.
O da yine foga olarak e, bilinen Hemşin yöresinin elbisesini giyiyor.
Düğünlük.
Genç kızlarımız evlenmeden biraz daha böyle e, kendilerine tabii isteğe bağlı, daha böyle şatafatlı da giyilebiliyorlar, sade de giyilebiliyorlar.
Ha böyle parıltılı marıltılı kumaşlar.
Tabii, tabii. Onlar da kadifeler özellikle daha çok tercih ediliyordu. Zaman değişti. Günümüzde yine yöresel kıyafet giyen köylerimiz var. Onların üslupları biraz daha farklı olabiliyor ama biz orijinal resimlerde, fotoğraflarda neyi bulabilmişsek ona bağlı olmaya çalışıyoruz biraz da.
Güzel. Hadi hep birlikte o zaman mutfağa doğru geçelim. Tulum ile beraber. Tulum ile beraber. Tulum ile beraber.
Haydi orkestra. Ay ay. Oh oh. Ne güzelsiniz maşallah. Ha ha bir daha. Al bana gel bana. A B C sabah ettim bu gece. Bir daha. Helal. Varol. Ağladım gülemedim, yarı güldüremedim. Ağladım gülemedim, yarı güldüremedim. Yüreğimin derdini yare bildiremedim. Yüreğimin derdini yare bildiremedim. Ahir var var Var, sır yok yok yok, saça var var var, bilen yok yok yok, para var var var, huzur yok yok yok, kızlar var var var, sevdam yok. O o yaşa yaşa. A B C A B C. İki dur ses ver. Üç dur ses ver. Dört dur geri bas. Beş dur nanik. Altı dur, yedi dur. Oy oy oy. Eliyorum arumdan, tasa koyun kanımdan. Eliyorum arumdan, tasa koyun kanımdan. Gökyüzü bulut oldu, derdumden meramımdan. Gökyüzü bulut oldu, derdumden meramımdan. Ahir var var var, sır yok yok yok. Çaça var var var, bilen yok yok yok. Para var var var, huzur yok yok yok. Kızlar var var. Tulum şimdi, hop hemşine çek. Şimdi uçuyorum. Şimdi gel bana. Haydi. Oh oh. Ne güzelsiniz. Gel bana ha ha. A B C. A B C. A B C. Sabah ettik bu gece. Oh oh. Bir daha. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlama. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum damla bana sevdum. Harikasınız, yıkılsın. Ay ay ay. Eller beraber, kollar beraber, tulum ile beraber, Alişan'la beraber. Sabi'den ses ver, oy oy. Helal. Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedim aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den ha buraya yürüdüm Ya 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 ben anlatamadım ya sen anlamayın. Ellere yağmur oldum bana damlamayın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayın. Ellere yağmur oldum. Damla Alişan Bey. Helal olsun. O o. Ha ha. O o. Şimdi A B C. A B C. İki dur ses ver. Üç dur ses ver. Dört dur geri bas. Alişan için. Ay ay ay. Hay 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 hay. Şimdi gel bana. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı Alişan yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım, saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız. Ellere yağmur oldum bana damlamayız. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayız. Ellere ya. Son kez diyoruz şimdi. A, B, C. A, B, C. Bravo!